Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün bir projesi bu. Kendilerine teşekkür ederiz. Bugün gazilerimiz var. Anılarını paylaşacaklar.
Kıbrıs Barış Harekatı'nda başımızdan geçen olaylara kısa kısa anlatmak istiyorum. Biz 20 Temmuz Barış Harekatı'na 12 Şubat 1974'ten itibaren çalıştık. 15 Temmuz 1974 yılında harekat olacak. Orada Sevinç'ten biz harekata katılacağız diye yani kimimiz güreştik, kimimiz şarkı türkü okuduk, kimimiz denize gittik, denizde yüzdük. Helikopterler geldi Kıbrıs'a. Biz istesek Kıbrıs'ı tamamını alacaktık ama tabii dünya kamuoyu bunu şey yapıyor, durduruyordu. 15-20 gündür ayaklarımızdan postallar çıkmıyordu. Postallar çıkmayınca bizim parmaklar yapışmış.
Ne evlatlarımız ne de biz buralarda, bu mevkilerde, bu hizmetlerde bulunamazdık. Var olun.
Allah size, hepinize ömür versin. Derslerinize iyi çalışın. Başarılı. Bu vatan bizim. Bu vatan hepimize yeter. Daima sahip çıkalım. Biz bak Kıbrıs Barış Harekatı'na giderken kimimiz güreş tuttu, kimimiz denize gitti falan. Yani sizlerden ricamız bu vatanımızı sahip çıkalım.
Limasol'a gidecektik. Limasol'da da asker Rumları komple olduğu gibi denize dökecektik. Nasıl bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir denizine döktüğü gibi biz de Limasol'da Rumları denize döküp tamamen Girne'yi, orayı Kıbrıs'ı kurtarmış olacaktık. Onun için müsaade etmediler. Müsaade etmediği için biz orada kaldık.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Evet, bizim devletimizin, toprağımızın tapusu yerin altındaki şehitlerimiz ve yaşayan kıymetli gazilerimiz. Bunlar sayesinde bu tapunun, bu mülkün, bu devletin, bu topraklarının, vatanımızın sahibi olduk. Bunlar sayesinde bizim bayrağımız dalgalanıyor. Bunlar sayesinde bizim İstiklal Marşımız okunuyor. Bunlar sayesinde bizim ezanımız her gün 5 vakit tekrarlanıyor. Eğer Bu şehitler canını vermese, gaziler bu savaşlara katılıp vatanımızı, memleketimizi savunmasaydı, yıllardır, bin yıllardır bu devam ediyor. Hep şehitlerimiz, gazilerimiz ve kahramanlarımız sayesinde ayakta duruyoruz. Dünyanın en kıymetli toprağı Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları. Bizim toprağımızda Kurtuluş Savaşı'nda verilen mücadeleyi bir hatırlayalım şöyle. Kimlerle? İngiliz düşmanımız, Fransız düşmanımız, İtalyan düşmanımız, Yunanistan düşmanımız, düşmanımız olmayan yok. Her taraf düşman. Değerlerimizin farkına varmanız anlamında böyle güzel bir program düzenlemişler. İşte nasıl anlatıyor Osman amca, Gaziler Derneği Başkanımız? Biz güle güle, sevine sevine gittik. Nereye gidiyor? Ölüme. Onunla birlikte giden arkadaşlarının büyük çoğunluğu şehit oldu.
Evet.
Kıbrıs'ta şehit oldu. Bakın nasıl gittik diyor? Güle güle. Dünyada bir başka millet yoktur bizim gibi güle güle şehit olmaya giden. Onun için bizim şehitlerimize, gazilerimize, vatanımıza, milletimize, İstiklal Marşı'na sahip çıkmamız gerekiyor.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun.
Bizi unutmayın.
Gazilerimizin ve şehitlerimizin bu vatan için neler yaptıklarını, nasıl bu vatanı kazandıklarını öğrendim. Çok mutlu oldum.
Gazilerimizle beraber böyle ilk defa bir sohbete katıldık. Bu vatanımızı nasıl kazandıklarını öğrendim ve çok mutlu oldum.
Süper.
Hayatımda ilk defa gazilerle bir araya geldim. Onların hayat hikayelerini dinlemek, onların anılarını dinlemek çok mutluluk vericiydi. Onlarla gurur duyuyorum. Toprakların nasıl kazanıldığını öğrendim ve çok mutlu oldum. Şunu da öğrendim. Vatan topraklarımıza kesinlikle sahip çıkmamız gerekiyor.
Aferin. Yeterli. Tamam mı hocam? Tamam.